Azaldı ama iki soru sormak istiyorum. Bunlardan birincisi evlilik evcilik midir? Diğeri de ilişkilerimizdeki bağımlılıklarımızdan nasıl kurtulabiliriz? Bunun için neler tavsiye edersiniz? Ee, son vakitlerimizde bu iki soruyla değerlendirelim isterim.
Ama ikisi de böyle büyük ansiklopedi başlığı gibi ya. Bunlardan bir tanesini seçelim.
Ee, hangisini seçelim?
Evcilikten kastettiğiniz ne sizin mesela?
Evlilik evcilik midir? Yani bu konuyla alakalı uzmanların farklı söylemleri e, sıkça duyuluyor. Kimisi evcilik gibidir, hayatı güzelleştirmedir diyor. E, kimisi de ya evcilik gibi bakılmaz, daha disiplinli ve daha e, kuralları net olan bir süreçtir diyor. Tabii burada evlilikteki o eşlerin kişilik faktörleri de devreye girer. E, ben evliliği evcilik gibi görenlerdenim mesela. Eşimle oyun oynuyorum sanki yetişkinlik oyunu gibi. E, tad almaya çalışıyorum, eğlenmeye çalışıyorum. E, ama işte bazı uzman arkadaşlarımız da bu noktada çok sert yaklaşımlarda bulunuyorlar. Sizin fikrinizi merak ediyorum. E, dilerseniz bu konudaki fikrinizi alıp e, ilişkilerdeki bağımlılıkları konuşalım.
Ee, güzel bir şey aslında e, burada farklı düşünebilmek e, çok özel bir şey. E, içsel aile sistemi açısından yaklaştığımızda e, bu malumunuz e, kendi içimizde e, birden çok parça taşıdığımız söyleniyor. E, bunu e, birkaç danışanımda denedim, biraz öyle yürüdük ve çok faydasını gördüm. İçsel aile sistemi. Böyle bir kitap adı da var, tavsiye ederim. E, içimizde e, yetişkin, e, ebeveyn e, ve e, çocuk parçalarımız var. Yani çocuk, işte uysal çocuk, asi çocuk parçamız, ebeveyn, bakım veren ebeveyn parçamız, otoriter ebeveyn parçamız ve bütün bunların ortasında e, normal kabul ettiğimiz yetişkin parçamız var. Ama içsel aile sistemini e, bazen küçük oyuncaklarla masa üstüne koyduğumuzda e, danışanlarım e, çok çarpıcı biçimde yedi sekiz tane parça sayabiliyor. Gerçekten. Bunlar çok basit oyuncaklarla oluyor. Yani bazen e, bizim oğlanın oyuncaklarını aldım birkaç kez. Bu hangisini temsil ediyor, bu hangisini temsil ediyor. E, o parçalardan bir tanesi evliliği evlilik olarak görelim. Hani bu ciddi e, şeyler, arkadaşlar var ya, evlilik evliliktir falan diyen ebeveyn parçamız. Ona e, ellerini öperiz, hoş geldin deriz, severiz onu. Gönlünü ederiz, saygıda kusur etmeyiz. Ama bir parçamız da evcilik oynamak istiyor.
Yani onu da alalım, sevindirelim onu. İşte mendilin içinde ona sarı liralar verelim. Balon tutuşturalım eline. Ara sıra bu parçalardan birini çıkaralım öne. Sonra o yorulunca diğerine geçebiliriz. Yani birden çok parçamız var. Birden çok parçayı aslında şeye, insanın cennetten arza indirilişi kıssası var ya. E, Aslında insanın orada bir ifade vardır. Birbirinize nasıl aykırı olduğunuzu anlayasınız diye. Krizler e, içimizdeki bütünlüğü bozar ve parçalarımızla tanıştırır bizi. Yani tıpkı bir eşya, bardak bir yere çarpınca parçalarına ayrılır ya da araba çarpınca parçalarına ayrılır gibi. Kriz anlarında da kendi parçalarımızla tanışırız. Çocuk parçamız bana ne bana ne ben oynamıyorum der. Ebeveyn parçamız e, üzülür, sorumluluk almak ister. İşte e, asi çocuk parçamız e, bize bunu yaşatana e, işte lanetler okur. Ama bir taraftan ihtimam veren, bakım veren e, şey parçamız, e, ebeveyn parçamız e, bize kötülük yapana hala acır, onu özler, e, geri dönsün ister. Bunlar insani şeylerdir. Yani muhtemelen e, evliliğe evcilik diye bakan arkadaşlarımız çocuk parçasını öne çıkarıyorlar. Sizin olduğu gibi. Ona izin veriyorlar. Ama bu ebeveyn parçası, parçamızı unutmak e, demek değildir. E, onların da kendi hikayelerinden bunu e, çözmek lazım. Yani psikolog arkadaşlarımız kendi hikayelerine bakarlarsa hangi psikolojik ekolü tercih ettiklerini anlamış olabilirler. Hepsine izin verelim diyorum. E, bu yetişkin olmak aslında e, hep başarmak istediğimiz ama hep uğradığımız bir alandır. Saatin sarkacı gibidir. Saatin sarkacının e, stabil olduğu konum onun tam orta noktasıdır. Ama buraya hep uğrar. Ama orada durmaz. Duramaz. Ee, yoksa saat durur, hayat durur, varlık çöker. Biz de yetişkinliği e, yani ebeveyn parçamızı yok ederek, çocuk parçalarımızı öğüterek başaramayız. Onlara e, ölçülü biçimde uğrayarak e, başarırız. Bırakın eşinizle çocuk parçalarınızı birleştirin, e, balon uçurun, yastık e, şeyi savaşı yapın.
E, oturun bazen de işte çocuklarınız varsa, çocuklarınız olacaksa ebeveyn rolünü alın. Yahu bu korona sürecinde nasıl bir eğitim izlesek? E, çocuk, çocuğu ben okula göndermeyi düşünmüyorum mesela. Yani ebeveyn parçam bunu söylüyor. O da gitmek istemiyor. E, eğitim sisteminin bilgisel anlamda yeni bir şey vereceğini düşünmüyorum. E, o zaten alfabe öğretecekse birkaç günde öğretirim diye düşünüyorum. Bak bu da benim ebeveyn parçam. Ciddi olan parçam. E, biri diğerini yok etmezse çok renkli e, ve çok e, farklı bir hayatımız olur. E, dengeli bir hayatımız da olur. Ama bu dengenin içinde dengesizlik olması kaçınılmazdır. Yani e, sarkacın çalışması dengesizliklere doğru gelişir. Bakın hep bir uca gidiyor. Böyle gidiyor. Gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. Bu insani bir şeydir. İnsan e, krizsiz, pürüzsüz anlardan bir karar verme aşamasına, bir krize, bir bıçak sırtına geldiğinde bu parçalarıyla tanışır kanaatindeyim.